Elleri Çarşısı gerçekten kalbe dokunan çok değerli bir proje.
Evet. Evet.
Bildiğim ve öğrendiğim kadarıyla zaten tüm Türkiye bu projeyi konuşuyor.
Evet.
İstanbul konuşuyor, Türkiye konuşuyor ve yurt dışında da konuşulmaya başladı.
Evet.
Yani biraz Gönül Elleri nedir, neler yapılıyor? Biraz bundan bahsedelim önce.
Gönül Elleri kurulalı on üç yıl olan bir müessese oldu artık e, ve e, gönüllü ağıyla da Tuzla'nın her tarafına hakim.
Hı hı.
E, belediye başkanımızın bir projesiydi bu, hayaliydi aslında.
Evet.
Bizim de kadınlar olarak bir hayalimizdi.
Evet.
Hatta bir dernek kurup mu çalışsak diye düşünürken e, Şadi Başkan belediye başkanı oldu ve bize bir e, bu yönde bir e, olanak sağladı.
Evet. Hı hı. Ne kadar güzel.
Evet ve bu en değerli projesini biz kadınlara teslim etti. Bunun için de kendisine güveni için çok teşekkür ediyoruz. Bütün gönüllü kadınlarımız adına gerçek.
Gerçekten öyle. Gönül Elleri açılışında Sayın e, Emine Erdoğan hanımefendi yaptığını biliyorum.
Evet, evet kendisi gelmişti, açılışını yapmıştı.
Doğru mudur?
İnşallah bir kez daha ağırlamak istiyoruz kendisini burada. Nereden nereye geldiğimizi görsün.
Ay.
Evet. E şimdi biz on üç yıldır bu işi yapıyoruz dedik ya Aslı Hanım. Aslında araziye çok hakim olduk gerçekten on üç yıldır.
Hı hı.
Ee, bizi onlar da biliyor, biz de kim nerede yaşar, nasıl yaşar biliyoruz.
Hı hı.
Ee, onlar e, buraya başvuru yapabilmek için belediyemizin beyaz masasına başvuru yapıyorlar aslında.
Evet.
Oradaki dilekçeleri bize ulaşıyor. Ve biz bu dilekçeleri kadınlarımızla birlikte değerlendiriyoruz.
Hmm. Hı hı.
Ee, ve bazen de bize ihbarlar geliyor.
Geliyor. Bak bu çok önemli.
İşte evet, evet, evet.
Bu ihbarlar gerçekten çok önemli. Hepsi doğru mu bu ihbarların peki?
Yok, hepsi doğru değil ama değerlendirilmesi gerekir kesinlikle.
Heh. Araştırıyorsunuz değil mi?
Evet, biz bu sebepten Aslı Hanım sokak gönüllülüğü başlattık. Her sokakta, her sitede bir gönüllümüz var.
Hmm.
Ramazan e, paylaşmak için en güzel aylardan biri, sosyalleşmek için en güzel aylardan biri.
Ay.
E, ve burası da e, çok güvenilir ve araziye hakim bir müessese. Ve bunun için de birçok organizasyonumuz var.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
E, yardım yapmak insanı mutlu eder, sıkıntılarını unutturur.
Peki e, Fatma Hanım, biz yardım etmek istiyoruz. Nasıl yardımda bulunabiliriz? İlla ki Tuzla'ya mı gelmemiz gerekiyor? Hayır.
Evet, hayır.
Şu an çok değerli bir şey öğrendim.
<laughs>
Ee, online bir aplikasyon var.
Evet, çok sıcak.
İnternet üzerinden.
Evden eve iyilik. Artık evden çıkmamıza hiç gerek yok.
Bu var ya bu.
Evet, evet.
Pırlanta bir iş.
Yani dijital sadaka taşı.
Ay.
Mesela yardım yapmak isteyen ilgili yeri tıklıyor. Yardım almak isteyen de ilgili yeri tıklıyor.
Evet.
Biz bu ikisini eşleştiriyoruz.
Buluşturuyorsunuz. Eşleş muazzam.
Siz sadece buraya giriş yapıp ne bağışlayacağınızı söylüyorsunuz.
Evet, buradan bir daha lütfen anons edin. Ee, nasıl ulaşabilirler?
Evet.
İnternet üzerinden ne yazmaları gerek?
Evden eve iyilik e, şeklinde iyilik, e, e, Tuzla, evet, gönül elleri.
Evden eve iyilik Tuzla. <laughs>
E, bu şekilde giriş yaptıklarında zaten çıkacaktır.